Merhaba sevgili öğrenciler, Zekeriya Hoca ile İnkılap Tarihi dersimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Mavi Gözlü Çocuk Mustafa, 1. ünitenin ikinci kazanımı konusu. Öncelikle Mustafa Kemal'in okuduğu okullar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. İlk olarak Mahalle Mektebi 1886, buradan mezun olmadı. Medrese usulü dini eğitim veren bir okuldur. Annesinin isteği üzerine bu okula kaydolmuştur. İkinci olarak Şemsi Efendi İlkokulu 1886 yılında burada mezun olmuş. İlk Müslüman Türk okuludur. Modern usulde eğitim vermektedir. Üçüncü olarak Selanik Mülkiye Rüştiyesi 1894 buradan mezun olmadı. Selanik Askeri Rüştiyesi 1894 buradan mezun olup ayrıca matematik öğretmeni tarafından Kemal adını aldığı okuldur. Manastır Askeri İdadisi 1896 buradan mezun olup Türk-Yunan Savaşı'na katılmak için okuldan kaçmıştır. Türk ve yabancı aydınların etkisi altında kalmış, arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyata ilgi duyduğunu söyleyebiliriz. İstanbul Harp Okulu 1899 buradan mezun olup Teğmen rütbesi aldığı okuldur. İstanbul Harp Akademisi 1902 buradan mezun olup 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı olarak buradan mezun olmuştur. Not olarak Atatürk döneminde dini ağırlıklı medreseler, batılı okullar, azınlık okullar ve yabancı devletler tarafından farklı okul ve programların olması Osmanlı'da eğitim ve öğretimde birlik olmadığını gösterir. Bu durum farklı okullardan mezun olan kişiler arasında kültür çatışması olduğunu da söyleyebiliriz. Diğer bir konumuz buhranla büyük kahramanlar doğurur. Buhranla büyük kahramanlar doğurur. Birinci ünite, üçüncü kazanım Mustafa Kemal'in fikir hayatına etki eden yerler ve olaylar hakkında bilgi vereceğim. Şehir Selanik bugün hangi ülke sınırları içerisinde? Tabii ki Yunanistan'da. Peki bunun özelliği neydi Selanik'in? Osmanlı'nın batıya açılan kapısıydı. Çocukluk ve gençlik yılları burada geçmişti. Liman ve demir yoluyla Avrupa'nın farklı yerlerine bağlanması sebebiyle ticareti gelişmiştir. Avrupa'daki gazete ve dergiler kolayca temin edilmiş. Azınlıklar Osmanlı Devleti'ni parçalama etkinliklerine giriştikleri için milliyetçilik gelişmiştir. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin şubesini açmıştır. Farklı milletlerin yaşaması sebebiyle kültürel zenginlik çok farklıdır diyebiliriz. Manastır bugün Makedonya sınırları içerisindedir. Konsolosluklar ve ticaret şehri olarak biliniyordu. Vatan şairi Namık Kemal ve Türkçülüğü ön plana çıkan Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'ten etkilenmiştir. Tarih öğretmeni Kolağası Tevfik Bey sayesinde tarih bilinci gelişmiş. Avrupalı düşünürlerin hürriyet, özgürlük, eşitlik gibi düşüncelerinden etkilenmiş.
Türk-Yunan Savaşı sonrası düşünceleri gelişmiştir. Arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyat ve hitabet sanatı gelişmiş diyebiliriz. İstanbul bildiğiniz gibi Türkiye'de ülke sorunları ile ilgili gazeteler çıkarmış, toplantılar yapmış, Fransızca yayınları okuyarak Avrupa'daki gelişmeleri öğrenmiştir diyebiliriz. Son olarak da Sofya, Bulgaristan'ın başkenti olduğunu biliyoruz. Askeri ateşi olarak burada görev yapmış, Türklerle yakından ilgilenip meclislere katılarak sorunlarını çözüp çözemediğini de Osmanlı'ya rapor etmiştir. Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşme imkanı bulmuş, kostümlü Yeniçeri kıyafetiyle baloya katılmıştır. Peki Mustafa Kemal'in fikir hayatını oluşturan durumlar neydi? Birinci olarak yaşadığı şehirlerin etkisi ve okuldaki öğretmenleri. İkinci olarak okuduğu kitaplardan kazandığı Türk tarihi ve kültürü sevgisi. Üçüncü olarak akılcı ve bilimsel düşünme becerisini sayabiliriz. Birinci ünite adım adım liderliğe, dördüncü kazanı Mustafa Kemal'in askeri görevlerine bakacak olursak, yıl 1905, görevi Şam'da 5. Ordu'da 2 yıl görev yapmış. Buranın özelliği nedir dersek ilk askeri görevidir. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. 13 Nisan 1909 yani 31 Mart 1325 olarak geçiyor. 31 Mart olayı ayaklanması, Kurmay Başkanı olarak görev yapmış. Mustafa Kemal'in ilk tarih sahnesine çıkışıdır bu. 1911'de Trablusgarp Savaşı özelliği nedir dersek yerel halk örgütlenmesi yani teşkilatçılık özelliği gösteriyor. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır ve burada binbaşı rütbesini aldığını söyleyebiliriz. 1912 Balkan Savaşları özelliğine Çanakkale Boğazı'nı koruma görevi sebebiyle bölgeyi tanıması Çanakkale Savaşı'ndaki başarısını sağlamıştır. 1913 Sofya Askeri Ateşeliği özellik olarak da Bulgar meclislerine katılıp Türklerin sorunlarıyla ilgilenmiş ve albay rütbesi almıştır. Peki 1915'te ne oldu? Çanakkale Savaşları. 19. Tümen Komutanı olarak burada görev yapmış. Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da savaşmıştır. Ben size taarruz emretmiyorum, taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum emrini burada vermiştir ve albay rütbesini almıştır. 1916'da Kafkas Cephesi 16. Ordu Komutanı olarak görev yapmış. Muş, Bitlis, Erzurum ve Erzincan'ı Ruslardan geri almıştır. 1917 Suriye Cephesi 7. Kolordu Komutanı ve Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görev yapmıştır. 1915 ve 17 yıl arasında 1. Dünya Savaşı, Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde savaşmıştır. Arkadaşlar birinci ünite ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Diğer bir dersimizde ikinci ünite Milli Uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlarda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.